Evet arkadaşlar, Varvara Tepesi'nden yukarı doğru tırmanıyoruz. Şu an Turhal'ı ayağımızın altında görüyoruz. Çıkmaya devam ediyoruz. Zirveye az kaldı. Evet. Şu anda zirvedeyiz gibi. Bura bir eski taş ocağı. Bu gördüğünüz telefonu alıvericiler. Evet, şu anda zirvedeyiz. Gördüğünüz gibi gün batmak üzere. Bura Varvara Tepesi'nin arka tarafı. Gün batıyor. Evet, bura Varvara piknik alanı görünen. Karşıda gördüğünüz Taze Çay kenarındaki taş ocağı.
Yanında Dazmana Köyü. Ve şu anda ileride gördüğünüz Dazya Köyü. Şu anda minaresi görünüyor. Ve sağında da Dazya Köyü'nün diğer Mahallesi. Gördüğünüz gibi. Ve tam karşıda gördüğünüz beyazlıklı noktada Turhal Barajı'nın bulunduğu mevki. Orası barajın olduğu nokta. Baraj inşaat çevresi. Orası da Dazya yolu üzeri Muharrem Mahallesi'nin bir bölümü. Şu an aşağıda da bir düğün var. Evet, bu tarafta üniversite tarafı, gördüğünüz Turhal Üniversitesi, Gazi Osman Paşa Üniversitesi, Sanayi Mahallesi bölümü, Fatih Mahallesi. Varvara ve kale. Evet, Turhal Kalesi gördüğünüz gibi. Kulemiz biraz görünüyor arkadan. Evet, bu tarafta da bir düğün sesi geliyor. Burası Meydan Mahallesi, Pazar Mahallesi, Kenan Evren, yeni adıyla Yunus Emre, Kazım Karabekir mahallelerinin göründüğü noktalar.
Evet, şu anda karşı taraf Yenişehir bölümü. Önünde görünen şeker fabrikası. Kayacık Mahalle bölümü, Tokiler, KYK yurdu. Oraya yeni yapılan yurtlar, yeni kooperatif evleri, Tokiler, Kayacık, Hacılar bölümü. Tam zirve. Evet, Çevlikler tarafı. Borsa Mahallesi yönü. El almış Antimon Madeni. Evet, Turhal her yerinden düğün sesi geliyor. Her yerde davullar çalıyor. Ve gün battı. Güneş kayboldu. Karanlığa dönüyor. Ağır ağır biz de buradan aşağı inelim. Evet, piknikten, Varvara piknik alanından ağır ağır herkes dönüşünü yapmaya başlıyor. Evet, şu anda Yenişehir Caddesi, Yenişehir Camii görünüyor. Şelale Tepsi'nin bir kısmı görünüyor. Ağır ağır ışıklar yanmaya başladı. Son kez kalemizi de gösterelim.
Herkese hayırlı akşamlar. Videomuzu beğendiyseniz sayfamızı beğenerek abone oluruz. Teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Hayırlı tatiller. Hayırlı akşamlar.